Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün erişteli mercimek çorbası yapacağım. Tadı enfes oldu. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Tarifime geçiyorum. Evet, bir su bardağı mercimeğimi tencereme aldım. Üstünü kapatacak kadar su ekledim. Şimdi bunu bir güzel haşlayacağım. Çorbam için tavama bir miktar yağ aldım. Zeytinyağı 3-4 yemek kaşığı kadar soğanımı ekliyorum. Şimdi bir adet soğan, orta boy. Şimdi biraz kavuracağım bunu. Soğanlarımı kavurdum. Şimdi bir yemek kaşığına yakın salçamı ekliyorum ve bir güzel kavurmaya devam ediyorum. Domates salçası ekledim. Mercimeğim bir yandan kaynamaya, haşlanmaya devam ediyor. Kaynayan mercimeğime et suyumu ekledim. Dondurmuştum buzlukta. Şimdi onu ekliyorum. Bir güzel eriyecek zaten. Küçük şu şekilde plastik bardaklarda koyup dolapta dondurabilirsiniz. Bütün yemeklerde harika oluyor çünkü. Şimdi eriştemi ekliyorum. Bir su bardağına yakın eriştemi ekledim. Baharatlarımı ekleyeceğim. Pul biber ekliyorum. Bir çay kaşığı. Yine damak tadınıza göre tuz ve pul biber miktarını ayarlayabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı da tuz ekledim. Şimdi kavurmuş olduğum soğanlı harcımı ekliyorum. Hepsini ekledim. Ve bir güzel karıştırıyorum önce. Evet, iyice aldım. Evet, karıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi et suyumuz da erimeye başladı. Şimdi kaynamış suyumu ekliyorum. Ben erişteyi haşlarken ki suyu dökmedim arkadaşlar. Yani çok daha sağlıklı oluyor. O yüzden dökmemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz yine o suyu dökebilirsiniz. Ayrı kaynamış su da ekleyebilirsiniz ama dökmemenizi tavsiye ediyorum. Yani haşlamış olduğum eriştemi hiçbir şekilde süzmeden su eklemesi yaptım sadece. Şimdi pişmeye bırakıyorum.
Eriştelerim ve yeşil mercimeğim çok güzel bir şekilde pişti. Suyum da kaynadı. Artık çorbam pişmiş durumda, ocaktan alıyorum.
Çorbam hazır. Gördüğünüz gibi tadı da enfes oldu. Eminim çok seveceksiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.